Hanımefendiler, beyefendiler, teferruata hoş geldiniz. Bugün Türkiye'nin enflasyon verileri açıklandı. Neden verileri diyoruz? Çünkü farklı farklı veriler var. İki farklı veri dünyası var. TÜİK Allah vergisi bir kabiliyetle her şeyi toz pembe görmeye, her şeyi pozitif görmeye, evrene pozitif enerji göndermeye devam ediyor ve Türkiye'de enflasyonun %73,5 olduğunu söylüyor. Yani çok az bir artış olmuş. Yıllık enflasyon %73,5 diyor. Peki bağımsız araştırmacılar ENAG Türkiye'de enflasyon kaç diyor? Bunu dikkatli söylemeye çalışacağım. Yanlış olmamasını istiyorum çünkü bazen rakam çok büyük geldiği için yuvarlayıp küçülttüğümü fark ediyorum. %160. Bağımsız araştırmacılara göre ise Türkiye'de enflasyonun, yıllık enflasyonun oranı %160. Siz ne hissediyorsunuz? Size kaç gibi geliyor? Size kaç dokunuyor? Gerçekten TÜİK'in açıkladığı sayıyı mı hissediyorsunuz? Yoksa ENAG mı doğruyu söylüyor? Yoksa bu bile az mı? Türkiye TÜİK tarafından açıklanan iyimser rakama göre bile Arjantin'i geride bırakıyor. Suriye ile yarışıyor. Surinam'ı geçmek için çok güçlü bir mücadele veriyor. Peki Nurettin Nebati'nin dünyasında neler oluyor? Nurettin Nebati'nin hayal dünyasında nasıl bir Türkiye var? O diyor ki enflasyon artık düşer diyor ya. Çünkü onun mantığı nasıl biliyorsunuz? Türk lirası daha fazla düşemez. Neden? Dibi gördü ya, bundan aşağı gitmez diyor. Enflasyona da bakış açısı aşağı yukarı böyledir. Yani böyle bilimsel bir bakış açısı vardır. Diyordur ki enflasyon büyük ihtimal buradan daha da yükseğe çıkamaz yani. Daha nereye çıksın ya? Çıkabileceği kadar çıktı. Bundan aşağı düşer diye düşünüyor olabilir ama kendisini çok küçümsüyor. Kendisini ve temsil ettiği kitleyi çok küçümsüyor. Bu akılsızlığı, mantıksızlığı, bilimsizliği filan bir kefeye koyduğumuz zaman enflasyonun daha da yükseleceğinden endişe edebiliriz ve maalesef endişelerimizde haklı çıkmaya devam ediyoruz. Sadece Türkiye'de mi? Bütün dünyada enflasyon yükseliyor. Neden onlara bir şey demiyorsunuz? Amerika Birleşik Devletleri'nde, Avrupa'da enflasyon ne durumda? Ne durumda? Avrupa Birliği ülkelerinin toplamından daha yüksek Türkiye'de enflasyon. Mevlüt Çavuşoğlu topa girmiş. Demiş ki enflasyon bütün dünyada artıyor ya. 50 yılın en yüksek seviyesinde. Geçen Amerika'dayken ben demiş, benzine 18 sent zam geldi demiş. Bak ya, benzine 18 sent zam gelmiş. Bu Amerika için korkunç bir rakam sevgili izleyenler. Türkiye'de günde 1,5 lira falan zam geliyor. Tabii Amerika'daki 18 senti emin olun Türk parasına çevirip hesap yapıyorlardır. 18 sent, 18, 0,18 çarpı şimdi dolar 17 lira desek oradan ne çıkıyor? Evet, Amerika daha kötü durumda. Bu hesabı yaparlar mı? Yaparlar. Bu yapılan saçma hesaba birileri inanır mı, kanar mı? Kanar. Çünkü neden? İnanmak istiyorlar. Çünkü neden? Bir muz kabuğu gösterin de basıp düşelim diyorlar. Türkiye ekonomisi kafa üstü gide dursun, çok ilginç bir iddia geldi bugün. Tansu Çiller Arada bir ortada görünüyor, kayboluyor, parti mi kuracak, siyasete mi girecek filan derken Tansu Çiller demiş ki AKP'nin ekonomi politikalarını ben belirliyorum demiş. Nurettin Nebati sık sık bana uğruyor ve ekonomi hakkında fikirlerimi soruyor demiş. Ya zaten bu yaşadığımız ekonomik kriz bize bir yerden tanıdık geliyordu. Yani bu saçmalık bize bir yerden tanıdık geliyordu. En son yaşı yetenler hatırlayacaktır. Biz en son ne zaman enflasyon verilerini bu kadar sıkı takip ediyorduk? En son ne zaman Türkiye böyle bir ekonomik çöküşün içindeydi? Evet, o zaman da bir Tansu Çiller hatırlıyoruz değil mi? Bir yerden tanıdık geliyor. İşte o aynı Tansu Çiller, ülkeyi ekonomik olarak batırmayı başarmış Tansu Çiller şimdi Saray İttifakı'na dahil oldu uzunca bir zamandır ve birlikte kaynatıyorlar. Tansu Çiller'in çocukları, ailesi filan da nasipleniyor. Yani orada kaynayan kazandan onlar da nasipleniyorlar. Putin'in Ukrayna'ya saldırmasının üzerinden 100 gün geçti. Savaşa alıştık. Bütün dünya savaşa alıştı. Artık haber sıralamasında, gündem sıralamasında epey bir gerilere düşmüş durumda. Tabii ki bundan etkilenen milyonlar var. Tabii ki hayatını kaybeden masumlar var ve maalesef savaş devam ediyor. Ukrayna'nın %20'si, 5'te 1'i Rusya tarafından işgal edilmiş durumda. Ve maalesef şöyle bir haber düştü bugün ajanslara sevgili izleyenler. Ukrayna açıkladı. Rusya işgal ettiği yerlerdeki Ukrayna tahıllarını, buğdaylarını çalıp dünyanın başka başka ülkelerine satıyormuş. Ukrayna'nın çalınan buğdaylarını alan ülkelerin arasında Türkiye'de varmış. Evet, maalesef varmış yani. Utana sıkıla bundan bahsederken birden aklımıza IŞİD'le yaptıkları petrol ticareti geliyor. Bu ne ki diyorsunuz? Sonra Suriye'deki zeytinlikleri düşünüyorsunuz. O zeytinliklerden gasp edilen zeytinyağlarının nasıl paraya dönüştürüldüğünü falan aklınıza getiriyorsunuz. Yani normal. Ukrayna'nın çalınan buğdaylarını da çok rahat alırlar. Çünkü hamdolsun Batı'nın ahlaksızlığı yok onlarda. Kendi kendine yetebilecek kadar ahlaksızlık üretebiliyorlar. Yani Türkiye tahılda, buğdayda artık kendi kendine yetebilen bir ülke olamayabilir, olmayabilir ama sonuçta kendi kendine yetebilecek kadar ahlaksızlığı var maalesef. Son günlerde sık sık anketlerle siz de karşılaşıyorsunuzdur. Bu anketlerin temel sorusu, en popüler sorusu Cumhurbaşkanı adaylığı hakkında. Yani Erdoğan'ın aday olacağı kesin. Normalde kanunen aday olamıyor. Anayasaya göre aday olamıyor. Hayır, sadece iki dönem yaptığı için filan değil. Normalde diploması olmadığı için zaten aday olmaması gerekiyor. Ama yapacak bir şey yok. Kanun kalmadı, adalet kalmadı. Adaletin ruhuna Fatiha, yani gömdüler gittiler. Üzerinde tepiniyorlar adaletin tabutunun. Ama Erdoğan'ın aday olacağı kesin görünüyor. Herhangi bir farklı bir durum olmazsa, şaşırtıcı bir gelişme olmazsa Erdoğan'ın karşısında kim aday olursa oy verirsiniz, vermezsiniz, böyle sorular soruluyor. Avrasya Araştırma'nın anketine göre Erdoğan'ın karşısına Kemal Kılıçdaroğlu da çıksa, Mansur Yavaş da çıksa, Ekrem İmamoğlu da çıksa kazanıyorlar. Hem de bayağı farklı kazanıyorlar. Bu anketler ne kadar doğru çıkar? Bu ne kadar sandığa yansır? Sandıktan çıkan sonuç ne kadar gerçek bir şekilde tutanaklara yansıtılır? Ve o tutanaklara yazılan sonuçlar nasıl güvenli bir şekilde kayıtlara geçirilir ve seçim kazasız belasız gerçekleştirilebilir? Herhangi bir hile hurda olmadan gerçekleştirilebilir.
Bunlar da ayrı sorular. Ama görünen şu ki muhalefet çok büyük bir skandala imza atmazsa, çok büyük hatalar yapmazsa öyle ya da böyle Türkiye'de yönetim değişecek. İkinci bir şart daha söyleyeyim. Erdoğan şapkadan bir tavşan çıkarmazsa ve Erdoğan bir kez daha şapkadan kanlı bir tavşan çıkarabilir. Suriye operasyonunun ayak sesleri gelmeye başladı. Bunun yerini yapıyorlar ve hemen cepheleşmeyi de sağlıyorlar. Bakalım kim bizi destekleyecek, kim köstek olacak diyorlar. Yani savaş politikasında kayıtsız şartsız herkesin onların arkasında hizaya dizilmesini istiyorlar. Makul sorular sorulmasını istemiyorlar. Akıllı mantıklı sorular sorulmasını istemiyorlar. Planlarını bozacak sorular sorulmasını istemiyorlar. Bakalım böyle bir durumda muhalefet ne yapacak? Bu da son derece önemli bir soru ve sorun olarak baş köşede duruyor. Kemal Kılıçdaroğlu helalleşme vurgusuna yeni bir şey daha eklemiş ve demiş ki ikna odalarında başörtülü kızların başına neler geldiğini, onlara neler yaşatıldığını biliyoruz, onlarla da helalleşmemiz lazım demiş. Geç mi kalınmış bir açıklama? Evet, o oldukça geç. Ama önemli mi? Önemli. Üstelik Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın bunu söylüyor olması önemli. Kemal Kılıçdaroğlu bunda ne kadar samimidir? Sonuçta kimsenin kalbini açıp bakamayız. Ama Kemal Kılıçdaroğlu bunu söylerken ben samimi olduğunu düşünüyorum. Çünkü epey bir riski göze alıyor. Nasıl riskler bunlar? Yani geçmişin mazlumları, geçmişin mağdurları, geçmişin haksızlığa maruz kalanları bugün haksızlık yapar hale gelmişler. Bugün yapılan hiçbir yanlışa ses çıkarmıyor. Hatta alkış tutuyor hale gelmiş olabilirler. Her ne olursa olsun Türkiye o günleri yaşadı. Türkiye o utançları yaşadı. O yüzden Türkiye'de birilerine haksızlık yapılırsa, haksızlığa maruz kalan kişi başörtülü bir genç kız mı, Kürt bir sanatçı mı, yaşam tarzına müdahale edilen bir insan mı vesaire vesaire, bunu uzatabilirsiniz. Her kim olursa olsun muhalefet partilerinin orada durması gerekiyor. Bu ne işe yarıyor biliyor musunuz? Bir kere bu zulümlerin tekrar edilmesini engelleyebilirler. Zalimlere o yüzsüzlüğü, o arsızlığı, o cesareti vermemiş olurlar. Bir de suistimalin önüne geçerler. Birileri alıp da bunları yıllarca bu mağduriyetlerin üzerinde tepinemez o zaman. Buna izin vermezsiniz. İnsanların duyguları, insanların inançları, insanların acıları birileri tarafından siyaset malzemesi yapılamaz. Şayet Türkiye'nin muhalefet partileri, bütün siyasi partileri net bir duruş gösterirlerse bu konuda. Türkiye'nin nasıl bir iktidar tarafından yönetildiğini, Türkiye'nin rejiminin nerelere savrulduğunu anlamamızı sağlayacak önemli bir detay geldi. Selahattin Demirtaş bunu açıkladı ve Hakan Fidan'ın bir ifadesini paylaştı. Diyor ki ben bu cümleyi bizzat Hakan Fidan'ın ağzından kendi kulaklarımla duydum diyor. Hakan Fidan demiş ki Gonzalo'dan sonra fikirleriyle beni en çok etkileyen insan Abdullah Öcalan'dır demiş. Peki ne zaman söylüyor bunu? İşte açılım süreci, çözüm süreci, adına ne derseniz.
Türkiye o günleri de beraber yaşadı. Hep beraber yaşadık. Hepimiz oradaydık. Ve o gün devletin izniyle, devletin yönlendirmesiyle, devletin ricasıyla, artık adına ne derseniz deyin, bir şeyler yapmış, bir yerlere gitmiş, görüşmeler yapmış insanlar, Selahattin Demirtaş ve onun gibi insanlar, o gün devletin yönlendirmesiyle, devletin bilgisi dahilinde yaptıkları şeylerden, görüşmelerden dolayı, müzakerelerden dolayı, bizzat devletin bakanları tarafından, devletin Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı tarafından koordine edilen, düzenlenen o müzakerelerden dolayı bugün yargılanan, cezaevine atılan, cezalandırılan insanlar var. Yani bu durumda teraziyi onların tuttuğu gibi yamuk bir şekilde tutarsak vallahi hiçbiri kurtulamaz. Hiçbiri kurtulamaz sevgili izleyenler. Bu haberi sizinle oldukça zor bir şekilde paylaşıyorum sevgili izleyenler. Beni takip edenler İbrahim Halil Özyavuz ismini hatırlayacaklardır. Harran'dan çıkmış bir çiftçi çocuğu, bir köylü çocuğu Hacettepe Üniversitesi'ni kazanmış ve Hacettepe Üniversitesi'ni birincilikle bitirmişti. Doktor olmuştu. Sonra tıpta uzmanlık sınavında da Türkiye derecesi yapmıştı. Sonra ne oldu? Silivri'de intihar ettiği söylendi. Silivri'de hayatını kaybetti İbrahim Halil Özyavuz. Şimdi Doktor İbrahim Halil Özyavuz'un ölümüyle ilgili çok önemli bir detay ortaya çıktı sevgili izleyenler. İbrahim Halil Özyavuz ifadesinde birisinin ismini veriyor. Kendisinin telefonuna ByLock yükleyen kişinin adını veriyor. Kendisini cemaat sohbetlerine götüren kişinin adını veriyor. Ve o kişinin adını verdikten sonra intihar edip öldüğü söyleniyor. Ama yapılan otopside darp izleri, kafasında darp izleri olduğu ortaya çıkıyor. Peki kimin ismini vermiş biliyor musunuz? Hani AKP'nin eski aile bakanlarından birisi olan Hollanda Fatihi Fatma Betül Sayan Kaya vardı ya. Hani bütün sülalesini devlette çok önemli birimlere yerleştirmiş olan Fatma Betül Sayan Kaya. Evet. İşte onun kocası Doktor İlyas Kaya'nın adını vermiş İbrahim Halil Özyavuz. Demiş ki Doktor İlyas Kaya ile birlikte çalışıyorduk. O beni sohbetlere götürüyordu. O benim telefonuma ByLock yükletti. Bu ifadeyi verdikten sonra maalesef Silivri'den cenazesi çıktı Harranlı doktorun. Şimdi ellerimizi vicdanlarımıza koyup şu soruları sormamız lazım. Türkiye'nin en büyük sorunu ekonomi mi? Türkiye'nin en büyük sorunu ekonomik iflas mı? Yoksa Türkiye'de ekonomiden çok daha önce iflas etmiş bir yerler mi var? Bir şeyler mi var? Çürüyen bir şeyler mi var Türkiye Cumhuriyeti'nde? Şimdi soralım kendimize. Kim suçlu? Kim masum? Kim terörist? Kim vatan haini? Kim kötü? Kim iyi? Bu terazinin ayarı niye böyle bozuldu? Bu terazinin ayarını kim neden bozdu? Ve neden her zaman olduğu gibi birileri kendini kurtarırken, birileri rahat koltuklarında oturmaya devam ederken, birileri kahramanlık pozları keserken olan garibanlara oluyor. Olan masumlara oluyor. Ve maalesef o masumlar can verdikçe, o masumlar öldükçe Türkiye'de bir şeyler çürümeye devam ediyor. Ekonomi illaki düzelir bir gün. Düzelir. İktidar illaki bir gün değişir.
Ama bunlardan önce değişmesi gereken, bunlardan çok daha önemli sorunlarımız var. Türkiye'nin adalete ihtiyacı var. Türkiye'nin biraz akla, biraz mantığa, biraz vicdana ihtiyacı var.